İyi akşamlar arkadaşlar. Diğer bir dersimize daha hoş geldiniz. Bugün e, sınavımızda çıkacak olan sorulardan biri olan e, Java programlarında birkaç hata verecek. Biz de onlara göz atacağız arkadaşlar. Şimdi önce değişkenlerden başlamak istedim. Konularımız değişkenler, casting ve e, char karakter vesaireler anlattı. Buraya kadar geldi. Buraya kadar olan kısmı ele alacağım. Şimdi arkadaşlar bizim kaç tane e, değişkenimiz varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane değişken öğrenmiş şu ana kadar. Şimdi stringler ne demekti? Stringler e, bir kelime diyelim. Kelime diye özetleyelim. Mesela Ankara, mesela e, kart, telefon, bilgisayar, televizyon vesaire gibi kelimeler, yani kelimelerden oluşuyordu. Int bir sayıyı belirtiyorduk ama nasıl bir sayıyı belirtiyoruz? Tabii ki tam sayıları belirtiyoruz. Double ise kesirli sayılarımızı belirtiyordu. Char değişkenimiz ise tek bir harfi belirtmek için kullanılıyordu. Float e, belirli sınırı vardı ama şu an hatırlayamıyorum. Float ise e, kesirli sayıları yine bize verecek. Long'un da belirli bir int'ten farkı vardı ama şu an tam hatırlayamayacağım. O da tam sayıları verecek. Tabii bizim için şu an bilmemiz gereken hani tam sayıları ve kesirli sayıları hangisinin verdiğini. Aynı şekilde short da öyle e, bir sayıları belirtiyor ve short'ta da hani bilmemiz gereken sadece sayıları verdiğini. Ben burada sizin için e, hazır kodlar yazdım daha önceden, hani e, anlatırken uğraşmayalım, bunları hani düzeltmeyelim diye. Şimdi arkadaşlar şöyle bir göz atalım. String Ankara yazmışız. Şimdi string Ankara yazarsak program hata verir. Neden? String s, yani bir değişken atacağız. Önüne bir değişken atacağız değil mi? Şu şekilde olsaydı bakın hemen Eclipse'imiz hata verdi. Tabi sınavda e, böyle bir şeyimiz olmadığı için, hani Eclipse'i açıp yazma şansımız olmadığı için bunu hani bizim bilmemiz gerekiyor ki orada hocanın verdiği, misal veriyorum, böyle bir program verdi. Şurayı boş koydu. E, bu yok. Biz ne yapacağız? Bunu hemen anlayacağız. Diyeceğiz ki string'in önüne bir tane şey atanmamış. Değişken atanmamış. String Ankara dedik. Çift tırnak koyduk. Ee, daha ileride anlatacağım ama buraya dikkat edin. Çift tırnak koyduk. Bunu e, sorabilir diye düşünüyorum. Public class yazmayabilir. Yani şöyle söyleyeyim. Class'ı tanımlamayabilir. Bu da hata verecektir arkadaşlar. Ya da şu satırı yazmayabilir. Bu da hata verecek.
Ama nasıl bir hata verecek? Burada bakın. Class'ım e, ekrana yazdırırken bir hata alacağız. Daha sonra ne yazmayabilir? Şöyle bir bakalım. Şu parantezlere dikkat etmek gerekir bence. Bu parantezleri eksik koyabilir, fazla koyabilir. Yani ne kadar değer, mesela değişkenler kısmını açtık. İsmine public static void main satırını ekledik. Bu ikisinden sonra bu köşeli parantezler demeyelim, ne deniliyor adına bilmiyorum fazla ama bu parantezler kullanılır. İki tane parantezi var, parantezimiz var yukarıda. At aşağıya da en sonuna, programımızın en sonuna ya da hani şöyle söyleyeyim, bu arada kod aralıkları yazılır. Atıyorum mesela başka bir program yazacağız. Şuraya e, hani bir daha public static void main, <clears throat> yani buraya değişik şeyler yazılabilir. Şu an pek karıştırmayayım. Yazdığımızda hani şurada bir tane daha olacak ve bir tane de şu olacak. Yani bu araya parçacıklar yazılır. Kod parçacıkları. Şimdi burası bittiğinde buraya başka bir tane daha açtığımızda yine onu tanımlayacağız. Anlatabilmişimdir inşallah. Ee, buradan kapatalım. Şunu da alalım. Hata veriyor tabi. Şu an doğru oldu. Şimdi şöyle bir bakalım özelliklerine. Int sayı e, söylemiştik. Int sayı dedik. Buraya ne diyebilirdik? Sayı, başka bir şey vesaire. Yani ne bileyim say, sayı, bir, iki vesaire diyebilirdik. Burada bir yanlışlık yok. Diğer verebileceği bir hata noktalı virgül verebilir ama pek sanmıyorum. Burada e, bilmeniz gereken değişkenlerin hani atıyorum int'in, double'ın, char'ın neler alabileceği, sınırlarının neler olduğu e, ve noktalı virgül, noktalama hataları. Ben bunun için örnek bir kod yazdım. Bu kodu da ardına ekleyeceğim ki şöyle inceleyebilirsiniz diye. Şimdi system out println dedik. Printline'ın farkı ne? Print aynı satıra yazdırıyordu. Println ise bir alt satıra geçiyordu. Bunu unutmayalım. Sistemin S'si büyük. Stringleri yazarken S'leri büyük koyduk. Bunları belki sorar. Hani nereden soracağını pek kestirebiliyor değilim ama yani en azından şu çift tırnak içine alınan şeyler ise ee, direkt ekrana yazdırılacak olan kodlar. Yani kod değil, direkt ekrana yazdırılacak olan metin. Mesela burada stringimiz boşluk eşittir. Daha sonra ise artı koyuyoruz. Artı ne için? Boşluk, yani bu yazıdan sonra bir e, şey daha ekle. Bir kod daha ekle. Atıyorum Ne demişim? String'imiz, tırnakları kapattım. Artı S'yi yaz. Yani yukarıdan S'yi alıp ekrana yaz. Diğerine geçmişim. System out println, noktaları unutmayalım. Nerede konulduğunu falan dikkat edelim. Şöyle bir göz aşinalığımız olsun. Ben tavsiye açısından diyorum ki bu kodları veya başka bir yerden bulduğunuz kodları e, değişken örnekleri diye arattığınızda Google'da çıkabilir. Yani bunları örnek olarak şey yaparsınız. Hani yazdığınız zaman daha bir böyle şey olacak. Bir aşina olacaksınız. Integer'ımız dedik, artı sayı, artı sayı işte e, ben örnek olarak yazdım. Şimdi istiyorsanız yeni bir tane şey yapalım. Ben size söylemiştim. Yeni bir tane class açalım. Ne olsun? Deneme bir diyelim. Ya da bunlar vardır. Deneme S diyelim hadi. Hata yaptık. Ben onları hata yapmadık normalde de. Yani ben onları yazmak istemiyorum. Bir daha uğraşmayayım. Şuradan hemen class diyelim. Şu seçeneği işaretleyip. He, şimdi burada class'ımızı oluştururken bir sorular vardı. Onları hemen şöyle alt tire, bu işaretleri kullandığınız zaman hata almazsınız arkadaşlar. Boşluk koyarsanız hata alırsınız. Deneme alt tire istersem ben hata almam. Ama tire istersem hata alırım. Alt tire ve e, dolar işareti diyelim. Hata vermez bize. Deneme mesela ne diyelim? Şöyle söyleyelim. Bir de başa koyarsanız hata alırsınız. Ama birinci harf, şöyle özet geçelim. Birinci harf alt tire, dolar işareti ve harflerden oluşabilir. Büyük küçük harf algılaması vardır. Hani siz buraya D'yi büyük yazdığınız zaman class'ın adını da içeriye büyük yazmak zorundadır. Atıyorum alt tire deneme diyelim. Hadi şuraya da ya da dolar işareti koyalım ki e, biraz daha akılda kalsın programımız boyunca. Şimdi hemen public class'ımızı yazdı. Sonra static void main'imizi yazdı ve bizi uğraştırmadı. Değişkenlerle ilgili neyden örnek versek arkadaşlar, şuradan seçelim. Mesela ne yazalım? Bir integer yazalım ya. Herkesin gördüğü ama herkes integer gör olsun ya. Double'da sonra yazalım. Int diyelim. Ne diyelim? A. Ya da sayı bir diyelim de. Yok ya, hep sayıyı kullanıyoruz. A diyelim. Biraz daha değişik olsun ki hani kafa karıştırsın. A'mız ne olsun? Benim uğurlu sayım yedi olsun. Daha sonra bir tane daha sayı belirleyelim. Pardon, S diyelim buna da.
Bu da kaç olsun? on bir olsun. Hemen S S O. Şimdi arkadaşlar, System out println yazarken tırnakları açtım. Ne diyeyim? İşlem yapalım da en iyisi biz ne yazdıracağımızı da bilelim, değil mi? Int mesela mod diyelim. Ne dersiniz? Mod. Mod niye olmadı? Mod eşittir S A yüzde işareti S dediğimizde iki sayının birbirine bölümünün, mesela A'nın S'ye bölümünün kalanını verecektir. Ya da A'mız büyük olduğu için daha anlaşılır olması için S'i başa yazıp A'yı sonraya yazarsak daha anlaşılır olacaktır. Şimdi diyelim ki e, on birin Oo, başa geldi. Klavyede bazı hatalar, sıkıntılar yaratıyor. Evet, şöyle hemen alalım. on birin yediye bölümünden kalan eşittir. Bakın arkadaşlar. Bu kelimeyi yazdırdım. Kalıp olarak düşünürsek bu kelimeyi yazdırdım. Daha sonra bir boşluk koy ve neyi yazdır? Modu. İşlemimiz ne? Mod. Hani bize burada derse ki int a'yı yazdır. Şöyle bakalım arkadaşlar. Hemen yapalım. Mod. Şimdi bu programın çıktısı ne olacak? Konsol ayrı olarak verdi. Bunu aşağıya alırsak daha güzel olacak diye düşünüyorum. Heh. Şu şekilde daha güzel. <clears throat> on birin yediye bölümünden kalanı kaç verdi? dört verdi değil mi? Şimdi buraya dikkat edelim arkadaşlar. Çıktıyı bize bu şekilde sorsa ve çıktıyı dese ki dört. Ne diyeceğiz? Yanlış diyeceğiz. Niye? Çünkü bize A'yı yaz dedi burada. Bize yaz dediği S olsaydı on bir yazardı değil mi? Yani burada integer modu tanımladık. Mo, hani mod işlemi için. O yüzden e, buraya mod diyeceğiz ki ya da hani moda verdiğimiz şey mesela atıyorum buna da m dedik. Yani şöyle Yani burada m'i yazacak ki bizim çıktığımız dört olsun. Çıktı işlemlerine de dikkat etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. String'e geçelim istiyorsanız. Ee, string'e ben örnek programlar yazdım. Burada kodların ne anlama geldiğini tek tek anlatmayacağım. Ya birkaç belirli püf noktalar anlatacağım. Buralara kadar görmedik fazla. Şöyle söyleyeyim. Anadolu kelimesi e, bir ka- karakter, yani string olarak geçiyor. Bunu hepimiz biliyoruz artık. Başta değişkenlerde bahsetmiştim. Şuradan göstereyim. Ankara, Anadolu vesaire vesaire. Char'a atamışız yedi tane harf olarak. yedi tane harfini. Char neydi? Karakterdi. yedi harfini atamışız biz e, char dizisine Anadolu harflerinin. Yani Anadolu harfinde de zaten yedi tane harf var. Atıyorum burada beş harf de atayabilirdik veya üç harf vesaire vesaire. Burada bir yanlışlık olmazdı. Şimdi int'i görüyoruz burada. Hani yanlışlık yapılmamış veya başka bir şey verseydi. For döngüsünü görüyoruz. Hani döngüleri vesaire kodları e, şey yapmayacağım. E, ayrı ayrı anlatmayacağım. Çünkü hani görmedik daha. Şimdi burada hani yanlış yapmamış. Şöyle bir göz atarsanız hani nasıl yazıldığına. Şöyle i'yi eşit demiş sıfıra. Daha sonra i küçüktür demiş, e, eksi bir falan. İ'yi bir arttıra arttıra gitmiş. Bunlar yanlış değil. Bunları e, test edebilirsiniz. Yani şöyle bir bakın ki e, şey yapısı aklınızda kalsın. Hani nerede yanlış yapabilir? Atıyorum. Ne yanlış ya? Gerçi burada sormaz diye düşünüyorum işlemediği için. Ama fazla şey yapmanıza gerek yok. System out println yazarken bir satır alta geçmiş. Yani e, ben <laughs> yazdım ama geçmiş işte. Bunlar hata değildir. Bunları şey yapalım. Hani system out println neticede gördük. Bunu verebilir. Bir alt satıra geçmesi bu hata değildir. Yani parantezi kapatıp noktalı virgülü koymadığı sürece kod bitmez. Atıyorum burada int'i noktalı virgül koyup bu şekilde de tanımlayabilirdik. Pardon, pardon, pardon. Şu şekilde bu şekilde tanımlayabilirdik. Neyse arkadaşlar, e, burada sadece belirtmek istediğim nokta şurası. Şimdi burada ben dedim ki alt alta e, Anadolu kelimesinin üçüncü harfiyle, üçüncü indi, indeksiyle yedinci indeksi arasındaki harfleri yaz. Şimdi bizde üçüncü harfi hangisi oluyor? Ona bakalım. Çünkü niye? Ee, niye buna bakalım diyoruz? Şöyle söyleyeyim. Ee, bize şunu verebilir. Atıyorum Yeni dizi dolu çıktı. Şimdi üçüncü harfi ne oluyor? An- Anadolu derken A oluyor değil mi? Diyeceksiniz ki bu dizi yanlış. Yanlış değil arkadaşlar. Peki bizde, bizde burada son harfin indeksi, indeksi kaç olur? Yan, e, yedi, sekiz, yedi dersiniz değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi dersiniz değil mi? Yanlış işte. Ee, U harfini yazmak için biz altıncı indeksini kullanacağız. Çünkü Java'da e, sıfırdan başlıyor sayma şeyimiz. Yani sıfırıncı indeksi A oluyor bizde. Birincisi ne oluyor? İkincisi A oluyor. Üçüncüsü D oluyor. Umarım anlatabilmişimdir. Yani şöyle söyleyeyim. Sıfırdan değer vererek, yani birinci sayım, birinci harfimiz sıfırdan başlıyor. sıfır, bir, iki, üç diye gidiyor. Bu yüzden üçüncü harfi D'den itibaren alacağız. Şimdi bize deseydi ki e, üç ile yedi arası A ve A dol deseydi bu yanlış olacaktı. Yani şöyle yapsaydı diyelim, hemen iki ve altı dersek aynen bu şekilde bir çıktı verseydi ama kodları şu şekilde yazsaydı biz diyecektik ki burada yanlış. Anlatabilmişimdir inşallah. Şimdi ee, şöyle char'la string arasındaki tek farkı söyleyeyim. String'i yazarken arkadaşlar çift tırnak kullanıyoruz değil mi? Hani Ankara kelimesini yazarken çift tırnak kullandık. Ama char'ı yazarken bakın tek tırnak kullandım. Şimdi karıştırmamamız gereken bir nokta var ama. Şimdi char'ı yazıyoruz ama bir saniye char'ı bulalım hemen. Char'ı burada yazdık ama hani tek tırnak kullanacaktık eğer içine değişken atasaydık. Şimdi burada e, string'e e, atadığımız için o yüzden yine bir şeyler yazmadık.
Neyse arkadaşlar, casting işlemimize geçelim. Şöyle bir bakalım. Evet. Int'i double atamışız. Tabi burada atarken casting işlemindeki asıl mevzuyu, püf noktayı kullanmadık. Şöyle bir bakalım. Şimdi arkadaşlar iki tane bardak düşünelim. Biri büyük olsun, biri küçük olsun. Küçük bardağımız tam dolu iken büyük bardağımıza boşaltmak için ee, yani boşaltırken hiçbir veri kaybı, yani içindeki suyu kaybetmeyiz değil mi? Büyük küçük bardağımızın ağzına kadar dolu olduğunu düşünelim. Büyük bardağa döküyoruz, taşma olmuyor. Ama büyük bardak küçük bardağın boyutundan büyük olduğu zaman, yani büyük bardak ağzına kadar dolu olduğu zaman mesela e, küçük bardağı boşaltırken arta kalan dökülecektir değil mi? Bu tabloda da onu belirtmekte. Byte, short, int, long, float, double diye sıralamamızı görüyoruz değil mi? Soldan sağa giderken arkadaşlar e, En küçükten başlıyor, yani en küçükten büyüğe doğru. Yani soldan sağa giderken veri kaybı yaşamayacağız. Ama soldan sağa giderken veri kaybı yaşarız. Bunu da engellemek için istençli, e, istençsiz kavramı var. İstençli olan soldan sağa, yani ka- veri kaybı yaşamadan, istençsiz ise sağdan soladır. Yani sağdan sola giderken istençsiz casting'i, dökümü kullanacağız. Şimdi şöyle bir bakalım. Burada instance'li var, değil mi? Şöyle fotoğrafı açtığımızda int'ten double'a, yani küçükten büyüğe döküyoruz. Ama biz bunu double'dan int'e yapsaydık. Şimdi buraya double yazsak, buraya da int yazsak, double beş olmaz. Mesela sıfır dört yazalım. Hemen hata verdi. Gördünüz değil mi? Yazdığımız kodlar doğru ama işlem hata veriyor. D'yi S'e atamıyor. Yani int'i e, double'a atamıyor. Neden? Double daha büyük olduğu için, e, özür diliyorum. Kelim, telaffuz hatası yaptım. Double'ı int'e atamıyor. Bu da neden kaynaklanıyor? Daha büyük olduğu için kaynaklanıyor. Şimdi D'den sonra int s dersek, yani bu şekilde yazarsak diyoruz ki D'yi S'e ata ama büyük olduğu için zorla atılıyoruz. Bu şekilde yazıyoruz. Parantez açıyoruz. Int'imizi, yani atacağımız değeri atıyorum. Short olur, e, long olur. Bunları yazıyoruz. Hangi değere atayacaksak, yani D'ye verdiğimiz değeri yazıyoruz ve S'i belirtiyoruz. Şimdi arkadaşlar burada e, D'yi yazdır demişiz. Eğer buraya e, şöyle verebilir diye tahmin ediyorum. S'i yazdır der. Şöyle yapalım. Çıktıyı D'den alalım. S diyelim buraya. beş olursa ve burada S derse S'i yazdırır. beşi yazdırmaz. beş nokta sıfır dördü yazdırır. Yani burada e, casting yazmış oluruz ama bir nevi boşa yazmış gibi bir şey oluruz. Program içinde yapar ama yazdırırken bize double'ı, yani double değerini verir. O yüzden buraya dikkat etmemiz gerekecek arkadaşlar. Hangi değeri verdiğine, özellikle system out println konusunda hangisini söylediğine dikkat etmemiz gerekecek. Ee, neyse arkadaşlar, şöyle casting işleminde diğer bir örneğe bakalım. Short'umuzu int'e atıyoruz. Hemen şuradan kontrol edelim bir. Short int'in solunda. Yani short daha küçük bir değer. Int'e dökerken ne yapacağız? E, istençli, istençsiz casting'i kullanacağız. Bunlar gerçekten çok karışıyor. Ben bile bayağı zamandır e, çalışmama rağmen karıştırabiliyorum. Şimdi e, burada bir hata var. Tabi bu hatayı sorar mı sormaz mı bilmiyorum derslere gitmedim için ama e, üç bin iki yüz sekseni şo-, short'a yazdırırken yani eksi üç bin iki yüz, üç yüz, üç, otuz iki bin yedi yüz otuz altı, evet sayıyı bile okuyamadım diye çıkıyor. Kontrol edelim. Evet, doğru çıktıyı alıyoruz. Ben çıktıyı daha önce alıp, eee, yazmıştım buraya. Şimdi arkadaşlar burada assembly dilinde bir hata görüyoruz. Yani int değeri dört byte, short değeri ise iki byte. Şimdi atarken ne oldu? Bizim veri kaybımız oldu değil mi? Şimdi burası iki byte, burası dört byte. Yani bunları bunlardan çıkaracak ama burada değişik değerlerimiz var assembly dilinde. bir sıfır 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 diye gidiyor. Bunları çıkartma yaptığımızda bir eklenmiş hali ikiye tümleyeni. Bunları çıkartma yaptığımızda assembly dilini şu anda anlatmayacağım. Yani hata alıyoruz. Bu da tamamen şöyle söyleyeyim. Büyük bardağı küçük bardağa boşaltmamızdan kaynaklanıyor. Tamamen doğru olacak diye bir kaydı yok. Ama yazarken şu ifadeyi, yani şu ifadeyi doğru yazmamız gerekiyor. Yani şurada yaptığımız gibi bu parantez içine int koymamız gerekiyor. Koymazsak sadece kodlarda hata alıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım sınavınız iyi geçer.